Ve bu yorucu günün sonunda geçmiş analizlerle birlikte birazcık analiz yapalım. Kronometremi şöyle göstereyim. 5 saat, 5,5 saat oldu bugün. Dün 6 saat olmuştu. Bugün biraz yoruldum arkadaşlar. Onun için 5,5 saatte bıraktım. Birazdan da şurada 12. sınıf İnkılap Tarihi kitabını okuyacağım. Böyle kitap okur gibi şöyle genel kültür tadında okuyacağım. Şöyle gazete okur gibi okuyacağım. Bir şeyler katar diye düşünüyorum bana. Neyse. Bu arada TÖDER'i söyleyeceğim ben size. TÖDER sonucum 108,5 geldi. Bunun detaylı videosunu çekmiştim zaten. Hani bu konudaki, bu deneme hakkındaki düşüncelerimi size söylemiştim. Çok hoş değildi düşüncelerim. Onun için <laughs> burayı hızlı geçelim. Şimdi arkadaşlar benim size bir sorum olacak. Bu Limit'in denemeleri var. Elimde iki tane. Ben hem tyt hem AYT'sine girdim bu Limit'in. Ve Limit'in aktör isimli deneme sınavlarıymış bu. Deneme serisiymiş. Ama bu denemeler Türkiye geneli deneme olarak şey yapılmıyor, sunulmuyor bize. Ama tüm Türkiye'de aynı zamanda, aynı zaman diliminde uygulanıyor. Yani bu denemeler Türkiye geneli olmuyor da ne oluyor? Ben bunu gerçekten merak ediyorum. Bilen varsa yoruma lütfen yazsın arkadaşlar. Neyse, her neyse işte siz anladınız. Şimdi Limit AYT denemesinde şey sormuş. 11. sınıf artı 12'nin bir kısmı. Hatta 12'de yoktu sanki ya. Logaritma falan var mıydı? Bir hemen şöyle arkadaşlar bir bakayım. Hatta 12 bile olmayabilir. Evet, 12 de yokmuş büyük ihtimalle. Aynen. Logaritma falan da yoktu arkadaşlar. Sadece 11. sınıf konularını almışlar ve sormuşlar. Buradan 67 net geldi. Matematik 35, fen 34, toplayınca 8 yanlış var. 69 eksi 2'den 67 oluyor. Güzel geçti bu deneme. Kendimi tebrik ediyorum. <laughs> Sonra TYT'sinden de 102 net geldi arkadaşlar. Buradan sonra Limit her zamanki gibi kendinden bekleneni yapmış. Türkçe ve sosyali zorlamış. Matematik ve fende sorunum yoktu çok fazla ama Türkçe ve sosyalde birazcık zorlandım. Çünkü paragrafları gerçekten çok ağır soruyorlar ya. Yani Limit gerçekten tam bir sözel yayını. Neyse, Limit'i de bir köşeye attık. Sonra bu civarlar hız ve rengin TYT ve AYT'sini çözdüm. Aksiyon denemesi diye geçiyor. Bu arada büyük ihtimalle bu da tüm Türkiye'de aynı anda uygulanıyor ama Türkiye geneli değil. <laughs> Neyse, TYT'si 103 geldi bunun da. AYT'si 64 geldi. Bu arada bu AYT'de hem 11 hem 12 sormuşlar. Türev, integral, organik her şey var.
Hepsi birden karışıktı. Matematikte mesela 37 yaptım arkadaşlar. 37'ye 2. Ama fende 29'a 11 yaptım. <laughs> Sadece biyolojide 8 yanlışım var. Fizik ve kimya gayet iyi. Biyoloji 5 doğru 8 yanlış. <laughs> 3 net ediyor. Neyse. O yüzden birazcık bir de biyolojide arkadaşlar 12. sınıf biyolojisinden de değil 11 biyolojisinden çok yanlışım çıktı. Ama sorular biraz garipti zaten ya. Yani sorularda da bir gariplik vardı bence. Hani bir belirsizlik vardı. Neyin ne olduğu. Hani ne soruyorsun abi sen? Ne soracağını açık açık söylemiyorsun. Oyun yapıyorsun bize yani. Neyse. Bence gene de güzel yani. Biyolojiden 8 yanlış yapıp genelde 64 çıkarmam bence gayet iyi arkadaşlar. Fizikte, kimyada gene işte toplam 3 yanlış var herhalde. Çok fazla değil. AYT'de çok güzel ilerlediğimi düşünüyorum. Gerçekten AYT çalışma, vallahi yazın iyi ki integrali bitirmişim. Bana var ya <laughs> bana herkes şey yaptı böyle, yok integrali bitirme, acelen ne falan filan. Ama arkadaşlar acele olup olmaması değil. Zaten hani bir tur biniyoruz bu AYT'yi. Bir tur biniyoruz yani bitiriyoruz. <laughs> Bir tur bitiriyoruz. Hani üstünden bir turda hani çift dikiş, sonra 3 dikiş, 4 dikiş. Ne kadar tur atabilirsek o kadar iyi diye düşündüm. Ben o yüzden hani bitirdim. Yoksa bir acelem yok yani. Doğru aslında dediğiniz. Bir de arkadaşlar kişisel analizlerimden bahsedeyim birazcık. Son yaptığım 9 TYT denemesinin mükemmel bir analizi çıkarıldı ve sadece konu eksiklerini baz alan sunumuyla falan <laughs> böyle sponsor gibi. Neyse işte son 9 denemenin ortalamaları, işte hangi konularda yüzde kaç doğru yapmışsın falan filan. Mesela ortalama netim 98,5'muş. Bu 98,5 şu an bence ortalama netim 100'ün üzerindedir. Bu ta sene başından beri olan denemeleri dahil etmiş bir analiz. Burada bir sürü analizler çıkmış. Mesela ders ders analiz de var. Mesela Türkçeyi doğru yapma oranım %77 iken matematik %88, geometri %85, tarih %80. 80 tarih için gayet güzel bence. Benim tarihim çok iyi değil aslına bakarsanız. Evet bakın coğrafya kaç, coğrafya %97. Sadece bir yanlışım var. Bu 9 denemenin hepsinde bir tane yanlışım var. Ama benim coğrafyam ders olarak değil, zaten genel olarak ben coğrafyayı çok sevdiğim için, ilgi alanımda olduğu için her detayını biliyorum. Onun da çok katkısı oldu bana gerçekten. Sonra işte felsefe %40 ama bu o 5 tane boş soru oluyor ya, onları da dahil ediyor. Yani onları boş olarak kabul edersek %40 olmuş oluyor buranın şeyi.
Onu 2 ile çarpsak aslında buluruz. %80 diyebiliriz ya. Aynen. %80 diyelim doğruluk şeyini. Felsefe evet söyledik. Din kültürü %97 elhamdülillah. <laughs> Fizik %67. Bakın fizik gene bir alarm veriyor. Burada felsefeyi görmezden gelirsek fizik en düşüğü. Evet, en düşüğü. Türkçe bile daha yüksek ondan ya. Kimya %85, biyoloji %80. Mesela burada konu konu analiz de var. Ben ona göre çalışacağım. TYT, fen çalışacaksam. Mesela ısı ve sıcaklığı doğru yapma oranım %58'miş. Elektrostatik eksi 25. <laughs> İki soru çıkmış, ikisini yanlış yapmışım. Hareket kuvvet %55. Optik %53. Basınç %100. Basıncım iyi değildir aslında ama. Fizik bilimine giriş %100. <laughs> Falan filan işte. Yani böyle detaylı bir analizde gelmiş oldu bana. Bu şekilde nokta atışı tespit edebiliyorum. Evet. Benim tatilim bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra yarınlarda, öbürsü günlerde çalışmalara devam edeceğim. Ama dediğim gibi bu zamana kadar yaptığım şeyler bu şekildeydi. Bundan sonra artık bakacağız ya. Ben neyse şu şöyle bir genel kültür tadında kitap okuyacağım şimdi. Videoyu kapatacağım o yüzden. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.